Arkadaşlar merhaba. Bugün size kızıl kahvelerimizden bahsedeceğiz. Bakın bunlar bizim kızıl kahvemiz arkadaşlar. Annemiz burada. Bakın annemiz altı yaşın üstünde arkadaşlar. yedi yaşına girmek üzere bu annemiz. Bakın şuradan kameradan gösteriyorum. Bu da babamız bakın arkadaşlar. Yemliğin üzerindeki de babamız. beş tane yavruları var arkadaşlar. Annemiz bugün yumurtladığı için artık yavruların ayrılma zamanı gelmiştir. iki gram yuvalık kullandık. Bakın burada annemiz yumurtlamış. Bir tane yumurta yapmış. Evet, bugün o yüzden bu yavrularımızı ayıracağız arkadaşlar. Kızıl kahvelerimiz. Bakın görüyor musun? beş yavru da çok güzel çıkmış. beşi de kızıl kahve. Evet, annemiz burada zaten belli. Emektar annemiz. Bizde emeği çok arkadaşlar. Bakın kızıl kahvelerimiz. Bugün inşallah bunlar ayrılıyor. Birazdan ayaklarına renk bilezikleri takılacak ve ayrılacak. Gördüğünüz gibi hepsi çok güzel. Bunları ben sezonu bunlarda arkadaşlar yani e, emektar annemizi ben çok dinlendirmiştim. O yüzden onu erken açmıştım. Onlar bakın bize beş tane yavru büyüttü ve tekrardan yumurtladı. O yüzden şimdi bunları inşallah güzel yavru kafesine indireceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi beş adet yavrumuz var. beşi de çok güzel arkadaşlar. beşi de kızıl kahve. Çünkü anne kızıl kahve, soyu da kızıl kahve. E, baba da kızıl kahve, soyu da kızıl kahve. Bakın yemlikte duran baba. O yüzden yavrularımızın hepsi kızıl kahve çıkmış arkadaşlar. Bakın yakından gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsi kızıl kahve. beş adet yavrumuz var. Allah bereket versin. Bunlar biraz sonra kafese inecekler arkadaşlar. Evet, çok rahatlıkla görebilirsiniz. Bakın yavrularımızın detayını gösteriyorum. Çok güzeller arkadaşlar. Cıvıl cıvıl. Hepsi sarı çıkmış. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese İstanbul Esenyurt'tan selamlar. Gördüğünüz gibi kızıl kahvelerimiz ayrıldı. Bunları da siz değerli dostlarımızla paylaştık. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. İstanbul Esenyurt'tan selamlar.